Amerika hayallerinizi kurmuş, planlarınızı yapmış, konsolosluğun mülakat gününü iple çekmişsinizdir. O gün gelmiş ve artık heyecanla vizeyi alacağınız o mülakata girmişsinizdir. Ancak konsolosluk memuru mülakattan sonra elinize sarı bir kağıt tutuşturup iki yüz yirmi bir G maddesi uyarınca başvurunuzun idari işleme alındığını belirtince önce ne olduğunu anlamayıp şok olmuş, daha sonra da aylarca belki yıllarca sonuçlanmayan belirsiz bir süreç başlamıştır. Eğer böyle bir belirsizliğin ve çaresizliğin ortasında hissediyorsanız yalnız değilsiniz. İşte bugün anlatacağım müvekkillerim de evlilik üstünden Green Card başvurusu yapmışlar. Amerikan vatandaşı olan Türkiye'deki eşinin vize alacağı günü iple çekiyordu. Ancak mülakat günü geldiğinde eşinin çocukları vize alabilirken eşine güvenlik soruşturmasına takıldığını gösteren bu sarı kağıdı veriyorlar. Çocuklar Amerika'ya geliyor ve anneleri Türkiye'de kalıyor. Bu çok ciddi maddi ve manevi sorunlara sebep oluyor. Defalarca konsoloslukla yazışmalar yapılmasına rağmen bir seneden fazla süre geçiyor ve hiçbir ilerleme olmayınca müvekkilim bizim ofisimize ulaştı. Hemen işlemlere başladık ve mandamus davası açtık. Dava açtıktan sonra bir ay geçmedi ki konsolosluk idari işlemin bittiğini bildiren haberi kendilerine iletti. Eğer siz de idari işlem mağduru olduysanız profildeki linkten ücretsiz değerlendirme formumuzu doldurun. Size ulaşalım. Görüşmek üzere.